Evet, son finalimiz bu şekilde. Hababam sınıfı Boncuk karakteri Ergün Sözen abimizi bakımlarını yaparak yakışıklı yaptık. Evet, sözü Ergün abimize bırakıyorum.
Evet, burada çok değerli bir dost kazandım.
Sağ olun.
Sevgili Enes Behçet, eğer bizim bilmediğimiz aslında çok önemli bir sanatçı. Nasıl geldim, nasıl gidiyorum, nasıl bu kadar bir değişikliği yaşadım? Bravo Enes, sana hakikaten teşekkür edecek kelimeleri zor buluyorum. Ve şu anda da vücudumun, yüzümün daha rahat nefes aldığını ve yeni bir yüz olarak ortaya çıktığını hissediyorum. Hepinize de tavsiye ediyorum. Enes Behçet her yerde bulunmaz. Bulduğunuz zaman sımsıkı sarılın, sahip çıkın. Hababam sınıfından sevgili Enes Behçet'e, sanatına saygılar, sevgiler.